Güvenli taşıt kullanımı için sürücülerin sahip olması gereken bilgi ve yetenekler başlığı altında bir konu öğretilmektedir. Trafikteki tehlikeleri fark edip ciddiyetini değerlendirmek, tehlikeli durumları yaratmamak, yol trafik mevzuatına özellikle yoldaki kazaları önlemeyi ve trafik akışını düzenlemeyi amaçlayan kuralları öğretmemiz gerekiyor. Ve belki acite etmek için, belki bir tebessüm olsun diye de bu konuyla ilgili bazı resimleri de izliyorsunuz. Taşıttaki özellikle güvenlik tehlikesi yaratan hataları fark etmek. Burada bir belediye marifeti izliyorsunuz gördüğünüz gibi. Sanki aracın enine boyuna uygun bir çukur hazırlamışlar. O şekilde sürücü davranışını etkileyecek alkol, yorgunluk. Biraz evvel Sayın Hocam söylediler, filmi de izlediniz alkolü. Yani bu alkol alan arkadaşlarımın, bazı arkadaşlarımın da bunu tebessümle karşıladığını da düşünebiliyorum. Ama büyük sıkıntılar, büyük tehlikeler olduğu ortada. Yolu kullanan herkesin güvenliğini, özellikle başkalarına saygı göstermeyi. Eğer biz başkalarına saygı göstermeyi çok iyi öğretmiş olsak, özellikle İstanbul gibi, İzmir gibi büyük şehirlerimizde takip mesafesine uymayı sağlamış olacağız. Oysa ki kim erken aracının kafasını öne getirirse o haklıdır kuralı maalesef bu kazaları artırmaktadır. Diğer sürücülerin bilgi ve kesin anlayış sahibi olması gereken konular başlığı altında program verilmektedir, dersler verilmektedir. Diğer yol kullanıcıların değişkenlik ve davranışlarının önemi, yol güvenliğinin mekanik konularla ilgisi açısından özellikle direksiyon, amortisörler, fren sistemi, lastikler, farlar, ışık ve sinyal sistemi, reflektörler, dikiz aynası, silecekler, egzoz ve emniyet kemerinin en yaygın hatalarının tespit edebilecek bilgileri vermemiz gerekiyor. Yani kalkıp trafikte işte rampada bunu sollarsınız, şuradaki yasaktır, böyle öğretme yerine müfredatımızın içine bunları mutlaka almamız gerekiyor. Daha dikkatli bir biçimde bir süzgeçten geçirmemiz gerekiyor. Taşıtlar arasındaki güvenli mesafenin belirlenmesi, fren mesafesi ve değişik yol ve hava koşullarında taşıtın yol tutuşu. Ben bu konuda çok soru sorarım. Topluma, kursiyerlere, böyle toplantılarda şunu sorarım. Otoyolda 110 kilometre süratle gidiyorsunuz. Her şey lehinize.
Lastikleriniz iyi, hava kuru, tehlikeli bir ortam yok. Bir canlının yola fırladığını gördünüz, kaç metrede durursunuz? Sorun bu. Aldığım cevap 55 metre. Takip mesafesi yarısı hemen söylenir. Oysa ki kaba formülle bunun biliyorsunuz problemleri var, hesaplayan formülleri var. Ama kaba formülle bunu kafanızda 10'a bölüp karesini alırsanız 121 metre çıkar. 121 metreden evvel durma şansı yoktur. Bunu anlattığım zaman sınıftaki insanların suratındaki ifadenin ne kadar değiştiğini gerçekten görürüm ve bunu öğretmemiz gerekiyor. Bu fren mesafesinin hele burada kabak, lastik, freni olmamış, balatası azalmış, artık bu tehlikeler, yağışlı bir hava, kaygan bir hava başımıza neler getireceği ortada. Alkol, uyuşturucu etkisi olan ilaçların ve tıbbi ürünlerin zihin halini ve yorgunluğu arttırdığı, diğer yol kullanıcılarını ve çocuk, yaya, yaşlı, bisikletçi gibi kolay incinebilir ve hızları düşük sınıfların tecrübe eksikliği gibi özel risk durumlarını. İşte biraz evvel gördük, çocuklar okuldan çıkmış birbiriyle şakalaşırken bu riskin hiçbirisi farkında değil. Olmayacağını bizim sürücülerimizin bilmesi gerekmektedir. Değişik taşıtların sürülüş ve hareketleriyle ilgili özel riskler, onların sürücülerin değişik görüş açılarını anlatmak durumundayız. Yani bir tırın 30 ton yük yüklenmiş, 28 tonluk bir tırın nasıl frenle duracağını hem kullanıcıya hem de diğer sürücülere öğretmemiz gerekiyor ki gerekli tedbirlerini alabilsinler. Farklı yol şartlarında sürücü riski faktörleri, bu faktörlerin hava şartları, gece gündüz, değişik yol türleri, bunlar için yasak konular. Bu resme dikkat ederseniz traktör aracı çekiyor. Çekilen aracın bagajının içi dolu tıklım tıklım, bagajı da dolu. Bu bizim ülkemizde plakası da belli, belki orada çok okunmuyor da. Evet, bu canlı olarak çekilmiş bir resim. İşte inceliyorsunuz. Evet, bu plaka biraz açık olmuş ama bunlar enteresan. Canlıların taşıt kullanımının çevreye ilişkin kuralları, taşıt ve taşınan yolcularla ilişki ne taşındığını görüyorsunuz. Bakınız burada. Kurbanlık hayvan taşınıyor burada aracın içinde. Evet. Maalesef bu ülkemizde çekilmiş gerçek bir resim. Yol trafik yönetmelikleri, özellikle yol işaretlerine ilişkin olanları, sinyaller, yol hakkı ve hız sınırlamaları, bunlara dikkat edip öğretmemiz gerekmektedir. Lastiklerin, farların, reflektörlerin, direksiyon ve frenlerin güvenli bir sürüş için neler gerekli? Bizim programımızda, müfredat programımızda güvenli sürüşle ilgili eksikliklerimizin olduğu tartışmasız. Bu konuya ağırlık vermemiz gerekiyor. Düzgün bir oturma pozisyonu sağlanması, emniyet kemerlerinin ve dikiz aynalarının ayarlanması, bunu veriyoruz genelde. Kapıların kapalı olduğunun kontrollerine kadar ikaz etmemiz, anlatmamız gerekiyor.
Sürücülerin direksiyon, gaz pedalı, debriyaj, vites, el ve ayak frenleri gibi kontrolleri kullanması gereken koşulları anlatmamız gerekiyor. Detaylarına çok girmiyorum zamanı iyi kullanmak için. Doğru şeritten ayrılmadan gidebilmesi, taşıtığı ileri ve geri vitesleri kullanarak tam ters istikamette sürebilmek, acil bir durma hali gerektiğinde taşıtı tamamen durdurabilmek öğretilmek isteniyor. Taşıtın park ederken alacağımız tedbir, işte bir tırın kafa kısmı yukarıya park edilmiş. Alt tarafta diğer araçlar parkta ama bunun kayması önlenememiş, tedbiri alınamamış ve yaşanmış bir kaza karşımızda. Yukarıda belirtilen koşullarda işte cam sileceği, cam yıkayıcısı, sis giderici ve klima gibi ikinci kontrolleri de kullanabilme. Çünkü bunları kullanmak için dikkat dağılımının ortaya çıktığı bir gerçektir. Kazalara da sebebiyet verir. Yani radyoyu açmak için, klimayı açmak için bakılan süre içerisinde çok büyük kazalar meydana gelmektedir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yol ve trafik işaretlerini potansiyel veya gerçek riskleri dikiz aynalarını kullanarak gözlemek. Bu dikiz aynanı yaparken bazı insanlar da bu tik haline geliyor. Durmadan böyle bakıyor. Bunların rahat pozisyonda olmaları gerektiğini öğretmemiz gerekiyor. Bu sürekli bu tik haline gelirse o zaman kontrol daha da zayıflamaktadır. İzin verilmiş yöntemlerle yolu kullanan diğerleriyle haberleşmek, gerçek risk durumlarında gerektiği gibi davranmak, yol trafik kurallarına, polis talimatlarına uymak, yolu kullanan diğer sürücülere gerekli saygıyı göstermek. Evet, burada bir yol üzerindeki taşıtı düzgün durumda tutmak, yükleme konuları aktarılıyor. Ben şu resimle ilgili söz verdim kendime konuşacağım diye bir ifade söylemek istiyorum. Özellikle Sayın Genel Müdürümün dikkatine getirmek istiyorum. Sürücü kursu açan kişi trafik eğitimini, bu konudaki ciddiyeti taşıyamıyor ve bu yük ayaklarını yukarıya kaldırılmışsa bunlar bizim sektörümüzden temizlenmelidir. Söz vermiştim, söylemek istedim. Evet. Yani ben o resme tekrar döneyim. Sadece sürücü belgesi vermek, işte geleni kaydetmek, 3-5 kuruş kazanmak, iyi bir sözle girmek, tamam kardeşim ehliyetini aldın, ehliyetinden sonra sen bu işleri çok da daha öğrenirsin, tecrüben atar demek. Buradaki heyeti utandırdığından ben eminim. Doğru muyum?
Evet. Buradaki heyet tutan ama bu olanları da bakanlığımızdan işte subut bulmamıştır. Müfettiş ifadelerini söylüyorum. Subut bulmamıştır. Bu söylenenler doğru değildir. Gerekli tedbirleri alınacağı kanaatine varılmıştır. Raporlardan örnekler okuyorum. Evet, bunun da bu raporları tutan resmi görevlilerimizin kendilerine muhakeme etmesini, hesaplaşmasını istiyorum. Evet, teşekkür ederim. Hemzemin geçitlere yaklaşmak ve onlardan geçmek, kavşaklara yaklaşmak, kavşaklarda sağa sola dönmek, taşıttan inerken gerekli önlemleri almak, özellikle okul servis araçlarımızda, öğrencilerimizde bunları üzerinde arkadaşlarımızla durmamız gerekiyor. İşte kask ayarlamak diyoruz. Bunu geçen yılda göstermiştim bu resmi. Görüyorsunuz kask ayarlamanın Türkiye'deki bir uygulaması. Motosiklet önüne çocuğunu, arkasına ikinci çocuğunu, sonra daha almış. İşte bu kadarını taşımış herhalde motor. Böyle bir resim. Türkiye'nin pek çok yerinde bunlara karşılaşıyoruz, görüyorsunuz. Bunları anlatmamız gerekiyor A sınıfları için. Evet. Bunu da yorgunluğunuz geçsin tebessüm edin diye kullanıyorum. <laughs> Yorum yapmama gerek var mı? <laughs> Bunlara ek olarak aşağıdakiler: havalı fren ve direksiyon sistemlerinin kontrolü, çeşitli fren sistemleri, fren haricindeki hız düşürme sistemleri, dönüşlerde taşıtın boyu ve havalesini hesaba katmamız gerekiyor bunları. Konvoy özellikle B, B artı römork takılan araçlarda alınması gereken tedbirler. Bakın bu vatandaşımız bu tedbiri almış. Traktör römorkunu arkasına kendisinin yatacağı yer yapmış. Çay ocaklarında koymuş römorku, sıraya girmiş, işte pamuk balyaları taşıyor. Türkiye'den bir resim bu. Gördüğünüz gibi bunları almış. Belki de çok sıkışırsa burada yolcu da taşıyabileceğini herhalde hesaplamış olmalı. Sürücülere uygulanacak sınavların detaylarını dün konuştum. Buraya hızlı geçiyorum. Burada size Kartal'da birebir çekilmiş canlı bir resim göstermek istiyorum. Bu yükle ilgili işte artık yükün nasıl hale geldiğini görüyorsunuz. Ağır vasıtaların yüklemesiyle ilgili. Evet, bu da bir pamuk taşıyan yolcumuz, bisikletle veya motorla taşıyan, işte görüyorsunuz nasıl bir yükleme yapıldığını. Bir de yaya geçidi veya üst geçit nasıl kullanılıyor ona bir örnek vererek sözümü bitireyim. Bu da Kartal'da çekilmiş resim. Evet. Beğenilebilen bir resim bu. Evet. Saygılar sunuyorum.
Evet, Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Süreyi de çok verimli kullandı. Biraz uykumuzu da açtı. Ne güzel. Teşekkürler. Şimdi son yıllarda özellikle bu Avrupa Birliği müktesebatı çerçevesinde bu sektörde, ulaşım sektöründe bir takım değişiklikler gündeme geldi. Ama diğer alanlarda da gündemde. Yakınlarda mesleki yeterlilik eğitimiyle ilgili yasa çıktı. Tüm alanlarda uygulanmak üzere. Bu olumlu bir gelişme. Avrupa Birliği ülkelerinde uygulanan bir durum. Zaten Karayolu Taşıma Kanunu, ona dayalı yönetmelikler daha önce çıkmıştı. Bu çerçevede de mesleki yeterlilik eğitimi diye önümüzde muazzam bir konu var. Bu konuda biz Gazi Üniversitesi olarak Ulaştırma Bakanlığı ile ortak bir çalışma içine girdik. Bakanlık mesleki yeterlilik belgelerinin verilmesi konusunda üniversiteye yetki devri yaptı. Şu anda biz üniversite bünyesinde bir merkez kurduk ve yaklaşık 1,5 milyon ticari taşıt şoförünün belgelerini inceliyoruz ve yeterlik durumları tespit edilenlere de kimliklerini dağıtıyoruz. Dağıtıma da başladık. Hızla 1-2 ay içinde tamamlanmış olacak. Ve tabii bu yönetmelik çerçevesinde belli bir süreye kadar başvuru yapanlar ve tecrübelerini, 3 yıllık tecrübelerini sağlamış olanlar, göstermiş olanlar, ispatlamış olanlar ve diğer belgeleri de tamamsa belgelerini alıyorlar. Ama değilse ve bundan sonra mesleğe girecek olanlar sadece sizin kurslarınıza gelip sürücü belgesi almaları yetmiyor. Bir mesleki yeterlilik eğitiminden geçmek durumundalar ve sonra da tıpkı sürücü belgesi alabilmek için girdikleri sınavlar gibi bir sınava girerek başarılı oldukları takdirde mesleği icra edebilecekler. Bu konuyu da gene bizim Gazi Üniversitemizin Trafik Planlaması ve Uygulaması Anabilim Dalı öğretim üyelerinden Sayın Profesör Doktor Mehmet Eroğlu sizlere anlatacak. Buyurun Mehmet Bey.